Evet, sizlere nefis bir kurabiye tarifi yaptık. Ee, çok güzel tuzlu kurabiyeyi sevenler benim gibi mutlaka deneyin. Hadi hemen başlayalım tarife. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir e, kurabiye yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Kasemizin içine iki yüz elli gram kadar e, tereyağı ya da margarin koyuyorsunuz. E, tereyağı koydum ben. Şimdi şöyle bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koyacağız. İlk önce sıvıları halledelim. Şöyle yarım fincan kadar da elma sirkesi, üzüm sirkesi, hangisini isterseniz bunu koyuyoruz ki e, kıyır kıyır olsun kurabiyelerimiz. O yüzden şimdi sıvıları koyduk. Buna biraz da tuz koyalım. Tuzlu kurabiye yapıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı silme tuz koyalım. Şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar da şeker koyalım. Şimdi bu koyduğumuz sıvıları ve tuzu, yağlı yağımızı, tuzumuzu şöyle biraz bir karıştıralım. İki tane yumurtamız var. Bunların beyazını içine koyuyoruz, akını. Kırmızısını da üzerine süreceğiz. Şimdi beyazını, yumurtamızın beyazını da koyalım. Şimdi bütün sıvıları ve yağımızı, şu karıştırılacak malzemeleri, unumuzu koymadan kabartma tozu da koyacağız bir tane. Buna sadece un ve kabartma tozu ekleyeceğiz artık. İyice bir karıştıralım. Bir yandan fırınımı da açtım. Ben kurabiyelerimi yaparken fırınım da ısınsın bir yandan. Şimdi unumuzu koyalım. Buna yaklaşık e, üç buçuk ya da dört buçuk su bardağı kadar o aralıkta bir un gidiyor. Şu iki yüz milimlik su bardağımız normal. bir, iki, üç, üç buçuk. Üç buçuğu garanti koyalım. Bir bardak da yanımıza yine alalım. Şimdi üç buçuk su bardağı unumuzu koyduk. Kabartma tozumuzu da üzerine koyalım. Kabartma tozumuzu her zaman unumuzun üzerine koyuyoruz.
Evet, yine gölge var. Ben, e, bu tuzlu kurabiyeyi nedense gündüz işte ev telaşı, dışarıya git gel telaşı hiç aklıma gelmiyor. Ama akşam ocağa çayı koyarken hadi çayın yanına ne olsun diye aranmaya başlıyorum ve tuzlu, e, şeyleri çok seviyorum. Börek, tuzlu kurabiye, bu tarz şeyleri. Yani genelde akşam canım istiyor, akşam aklıma geliyor bunu yapmak. O yüzden biraz böyle çekimim gölgeli falan oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Ee, yani işte çay olana kadar hadi bir de kurabiye olsun diye girişiyorum. Bugün de dedim hadi bunun çekimini de yapayım. Vallahi kusura bakmayın, biraz, e, gölgeli oluyor. Şöyle ilk koyduğumuz unu şöyle bir karıştırdık. Ele yapışmayan, e, bir hamur olacak ama katı da olmayacak. Gördüğünüz gibi şu anda kaşıkla karıştırdık. Bayağı bir, e, çok yumuşak. Evet, kapı çaldı. Akşam yemeğine ve çaya gelenler <laughs> başladı gelmeye. Şimdi kaşıkla karıştırma bitti. Ele geçiyoruz. Bir bardak, e, un hazırlamıştık. Şimdi üç buçuk içinde var. Biraz kontrollü bir şekilde yarısını koyalım. dört olsun şöyle. Bir de el girsin, yoğuralım. Üç buçuk, dört olmuştu. Bu diğer yarımı da kaldırıyor. Dört buçuk oluyor şu anda. Evet, toplamda beş bardak un gitti bizim kurabiyemize. Şimdi şekil vermeye, tepsimize dizmeye başladım. Fırınımız ısınmak üzere. Evet, şöyle kolay şekiller verelim. Kolay ve güzel olsunlar. Tabağımızda şöyle güzel dursunlar. En kolay şekil şudur. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir tane daha yapalım. Nasıl istiyorsanız. Siz başka, e, şekil istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Bu kolay, basit ve güzel duruyor. Ben bunu seviyorum. Şöyle alıyoruz ve diğerinin üzerine ayağını bacak bacak üstüne atıyoruz şöyle. Evet. Şöyle bazılarını da yuvarlayalım.
Ee, içine böyle küçük peynir koyabilirsiniz. Tıpkı poğaça yapar gibi. Küçük bir zeytin koyabilirsiniz. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle bunların içinde peynir var. Biraz farklı. Şöyle uzun yapalım. Bak, bunlar da güzel olacaklar. Evet, bir tepsi dolusu kurabiyelerimiz oldu. Şimdi bunların üzerlerine yumurta sarılarını da sürelim. Bir de çörek otlarını atalım. Sonra doğru fırına. Evet, hadi doğru fırına. Şimdi üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, fırından çıktı kurabiyelerimiz, tuzlu kurabiyelerimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Siz de mutlaka deneyin bu tarifi. Pastane tarifidir, mutlaka yüzde yüz garanti. E, lezzetli bir kurabiye tarifidir, yüzde yüz garantili. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.